Çağdaş olan Türk İslam Devleti, Türkiye Selçuklu Devleti. Şöyle yazın, 1075'te İznik'te kuruldu. İznik'te. Tabi oldu. 1308'de Sultan 3. Mesud'un ölümüyle yıkıldı. Devlet bir çağdaş devleti Türkiye. Gelelim Bizans İmparatorluğu'na. <clears throat> 395 yılında hatırlayın değerli arkadaşlar. Kavimler göçünden sonra ikiye ayrılacaktı. Batı Roma ve Doğu Roma şeklinde bizim 53 sene kalmıştı. O zaman mantıken düşündüğümüz zaman adamların yükselme dönemi olabilir mi? Hayır. Çöküş dönemi. Yani Osmanlı Devleti kurulduğunda Bizans İmparatorluğu'nda iç karışıklıklar var. Tekfur denilen valiler halkı dinlemiyor. Şehirleri gasp ediyor. Hanedan, iki hanedan var. O ailesinin ortak malı. Bu da neye sebep oluyor? Bizans İmparatoru taht kavgaları sürekli olmasına sebep oluyor. Bizans İmparatorluğu'nu şöyle yazın. Çöküş dönemidir. Biz kurulduğumuz. Artı değerli arkadaşlar, tekfur denilen valiler, tekfur denilen Bizans valileri merkezi dinlememekte. Dikkat. Ben burada iki şey söyledim. Ben adamı göç ettirince işler arası. Peki Bizans'ın durumu da bizim Balkanlarda ilerlememize, Osmanlı'nın kısa süre içinde büyümesine neden olan faktörlerden biri. Bizans'ın dini ya da dini demeyeyim, siyasi karışıklıklar içinde imparatorluk haline gelmesinde 1337-1453 tarihte 116 yıl olarak geçen ama 100 yıl savaşları olarak adlandırdığımız İngiltere Fransa arasındaki müthiş rekabette vardı. O zaman biz de 100 yıl savaşlarının başlaması Osmanlı Devleti'nin kısa süre içinde ilerlemesini etkiler. 100 yıl savaşlarının başlaması. Yani çok rahatlıkla geçmiştir. Ve buraları da bombalamışlar. Birçok tank. Ama tarihte bizim Kemal Yeri denilen mevki, aslında mevzi veya yer ismi Çanakkale ile alakalı duyulur. Bunu da bilelim. Peki Mustafa Kemal buradaki savaşların kazanmasına büyük etkili olurken bu savaşları, Çanakkale Deniz Savaşları'nın olduğu 18 Mart 1915'i kutlarız, anarız. Çanakkale Deniz Savaşları. Peki biz diyoruz ki Çanakkale, dünya diyor ki evet Çanakkale siz diyor taktınız. Arkadaşlar şuraya bir artık bilelim.
Aslında ben 2020 YKS sınavına girdim. 2020 YKS sınavında hedefim ilk 100'e girmekti. Maalesef bunu başaramadım. Ben de biraz kafaya koyduğumu yapan bir özelliğim var açıkçası. Bir sonraki sene dedim hani bu sene yapacağım. Geçen yıl yapamadım. Ve tekrardan girdim sınava. 31. oldum bu seneki 2021 YKS sınavında da.
Şöyle çünkü hani birçoğu da biliyor, diyor ki işte pandemi döneminde biz işte evde sıkılıyoruz ediyoruz, işte hiç aklımızı veremiyoruz, sen nasıl yapıyorsun falan diyor söylüyorlar. Özellikle motivasyonun çok önemli olduğunu düşünüyorum ben ve bunu da azim ve kararlılıkla birleştirince tabii başarı da eninde sonunda kaçınılmaz bir noktaya geliyor. Şöyle ki bu korona dönemi tabii ki de hani büyük bir dezavantaj yaratıyor hepimize, tüm öğrencilere. Bu dezavantajları ben kendim adıma avantaja da çevirebildiğimi düşünüyorum bazı noktalarda. Okula gidip gelme süresini kısaltması açısından daha uzun süreler yoğun bir motivasyonla ders çalışabilmem açısından büyük bir artısı olduğunu düşünüyorum bu korona döneminin, her ne kadar hepimizin canını sıkan bir dönem olsa da. Bunun da tabii başarıma hatırı sayılır derecede bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki yüz yüze eğitimin tabii birçok avantajı var. Ama ben şahsen okuyarak ve dinleyerek de öğrenebilen bir öğrenciyim. Ben bu sebepten ötürü bu yüz yüze eğitimin olmamasını da bir avantaj olarak kullanabildiğimi düşünüyorum. Aynı şekilde internetteki özellikle sözel derslerdeki internette artık birçok ders var, birçok öğretmenin birçok güzel anlatımları da mevcut. Bu videoları izleyerek, hatta çarpı 2 çarpı 3 hızlarda izleyerek daha yoğun ve verimli bir eğitim temposuna girdim. Bu da bana bir avantaj olarak yansıdı açıkçası yüz yüze eğitimin olmaması.
Burayı iyi çizmişsin. Sonucunda güzel başarılı.
Görünce geçiyormuş.
Kaç tane?